Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte virüsten nasıl korunabiliriz diyeceğiz. İlk önce elimizi şey, kırk saat yıkayacağız.
<laughs> otuz saniye olur mu?
otuz saniye yıkayacağız.
Tamam.
Sonra da yardımcım bu ağzımızı burnumuzu tuzlu suyla yıkayacağız. Şey büyükler, şey çocuklarınıza haber verin de benimle arkadaş olsunlar. Yazsınlar bir kenara. Şimdi de ağzınızı burnunuzu tuzlu suyla gargara yapacaksınız.
Gargara yapacağız.
Hı hı.
Peki dışarıya çıkabilir miyiz Ülküm?
Hayır, çıkamayız. Çünkü virüs bulaşabilir. Büyükler çıkabilir. Çünkü sizin vücudunuz şey yani kuvvetli değil size yani.
Küçük çocukların bünyesi mi kuvvetli değil?
Evet, büyüklerinki kuvvetli.
Ama iyi de insanlar marketlere gidecek, başka dışarılara çıkacaklar. Ne olur peki o zaman?
Onlar virüs girmez çünkü çocuklar girer. Çünkü çocuk...
Yanlarında gitsin, gitmesinler mi?
Evet, onlar hassas çünkü.
Çocuklar hassas oluyorlar, değil mi?
Hı hı.
Tamam, peki o zaman. Başka önermek istediğin bir şey var mı? Kimseyle tokalaşmayalım, sarılmayalım ama virüsten de korkmayalım.
Evet.
Kendimizi temiz tutmalı tutarsak virüs bize zarar veremez, değil mi?
Evet. Evet yardımcım. İyi akıl verdin dostum.
Hmm. Tamam o zaman. Peki, başka söylemek istediğin bir şey var mıydı?
Evet. Arkadaşlar şöyle dışarı çıkarken ağzınızı kapatın, burnunuzu kapatın ki virüs kapmayın.
Tamam. Peki o zaman.
Bay bay.
Teşekkür ediyoruz sana. Ba- <laughs>
Kapatmayı unutmayın, şu kenarda yazın. Şey ben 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 seninle arkadaş olmak istiyorum diye. Büyük.
Yorumlara seninle arkadaş olmak isteyen küçük çocuklarımız yazsınlar.
Evet.
Büyükler çocuklarına söylerlerse onlar seni takip edebilirler.
Evet. Ondan sonra da şey abla ben şey seninle arkadaş olmak istiyorum de.
Evet, peki abone ol, abone olmayı unutmasınlar ve like atmayı unutmasınlar.
Bay bay. Unutmayın. Sana.
Çok teşekkür ederiz bizi izleyen herkese.
Şimdi bitiriyoruz çünkü kısa olmasını istem uzun olmasını istemiyoruz. Bay bay.
Bay bay.